Herkese merhabalar. Hoş geldiniz. Mutlu günler, mutlu, sağlıklı, sıhhatli günler diliyoruz size. Ee, neredeyiz? Bayındır ilçesi Zeytinlik Diyarı, Zeytin Cenneti Yusuflu köyündeyiz. Ee, yeni evimizi aldığımız yerdeyiz. Evimize geldim. Bugün büyük gün. Evimiz tadilata başlıyor. Ben de geldim. Ustalara anahtarı vereceğim. Evi teslim edeceğim. Ustalar bugün işe girişecekler. Ee, o yüzden sabah şu an saat sekiz yirmi beş, dört gibi Muğla'dan yola çıktım. dört buçuk gibi. Ee, sabahın erken saatlerinde geldim. Ustalar işe başlayacaklar erkenden. Bizim için çok heyecanlı bir gün. Sonunda evimizi aldık. Allah'a şükür. Evimiz bugün tadilata başlıyor. Yaklaşık bir iki ay içerisinde de evimiz e, yapılmış olacak. Oturuma hazır olacak. Allah'ın izniyle evimizi yapıldıktan sonra yavaş yavaş artık taşınma aşamasına geçeceğiz. Evimize yerleşmeye başlayacağız. Ee, diğer daha sonra taşındıktan sonra da bahçe işleri, dam, hayvanların yerleri, onları da yavaş yavaş yapmaya devam edeceğiz. Ee, şimdi ustalarla buluşacağım. Ondan önce unutmuşum elektrik su aboneliğini açtırmayı. Öyle bir sıkıntımız var şu an. Gidip hemen elektriğe müracaat edeceğim. Hemen gelip açarlar mı bilmiyorum. Ee, açmazlarsa nasıl olacak? Ee, artık elektriksiz yıkım işlerine falan girecek herhalde ustalar. Ee, onu şu an hep beraber yaşayıp göreceğiz. Ben o yüzden şimdi Bayındır'ın içine gidip elektrik için müracaat edeceğim. Ondan sonra da eve geçeceğim. Ee, bakalım başımıza neler gelecek bugün. Hep beraber izleyelim. Bunlar keyifli uğraşlar tabii. Bu arada e, abone olup destek olursanız kanalımıza çok seviniriz. E, elli bin aboneyi geçmek istiyoruz biliyorsunuz. E, hedefimiz o. elli bin aboneyi hızlıca geçmek. E, yeni bir yaşam oluşturuyoruz burada. Siz de bize destek verirseniz e, çok seviniriz. dört yıldır Muğla'da çok zorluklar yaşadık. üç tane ev değiştirdik. Ve en sonunda kendi evimizi aldık ve onu şu an yaptırıyoruz, tadilat ettiriyoruz. Bütün detayları sizinle paylaşacağız. Ne masraf tuttu, ne kadar oldu, ne kadara satın aldık, bu bölge nasıl? Hep buraları size zaman içerisinde gezdireceğiz. Artık kendi evimiz var Allah'a şükür. Hayallerimiz gerçekleşti. Sizin dualarınız da gerçekleşti. Gerçekten çok dualar aldık sizden. Çok sağ olun, eksik olmayın. Artık gidelim ustaların yanına. Görüşürüz.
Evet, Bayındır ilçesine geldim şimdi. Sabah daha saat sekiz kırk. Aydem Elektrik'ten abonelik açtıracağım ama henüz açılmamış. Saat onda açılıyormuş. Gerçekten biraz hata ettim. Gerçekten biraz hata ettim. Yani bunu daha önce neden açtırmadık bilmiyorum. Yani hiç düşünemedik bunu. E, Tapu da Gizem'in üstüne. E, Gizem'in açtırması gerekiyor olabilir. Onu da nasıl yapacağız, ne yapacağız bilmiyorum şimdi. Biraz canım sıkıldı açıkçası. İnternetten biraz araştırdım da tapu sahibinin gelmesi gerekiyor gibi bir şey yazmışlar. E, karı kocayız yani, ben gelsem ne olacak bakalım. Saat onda bir öğreneceğim. Artık açmazlarsa nasıl olacak? Ee, acaba Muğla Aydem'den açtırabilir miyim? Olmadı oradan artık açtıracağım. Hayırlısı bakalım. Ben şimdi eve doğru gideyim çünkü daha çok vakit var. Sonra tekrar gelirim buraya. Evet. Elektriği henüz açtıramadım. Saat onda başlıyormuş mesaileri. Saat burada şu an dokuz yirmi. Ee, o yüzden şimdi ustalara evi açacağım. Anahtarı vereceğim. Saat onda tekrar elektriğe ve suya müracaat için gideceğim. Ama tapu sahibinin gelmesi gerekiyor gibi bir şeyler duydum. İnşallah öyle bir şey yoktur yani. Koronadan dolayı bir esneklik sağlarlar belki. Şimdi gidip bir ustalara semaverde bir çay demleyeceğim. Semaveri getirdim yanımda. Birer bardak çay içelim. Ondan sonra da bu işleri halledeceğim. Allah'ın izniyle bakalım başlayacak bugün inşaatımız. Evet, Yusuflu Köyü'ne hoş geldiniz. Ve karşınızda yeni Adata çiftliği. Evet, bakalım burayı ne hale getireceğiz. Evimiz ne hale gelecek? Hep beraber yaşayıp göreceğiz. Evet, kuş sesleri eşliğinde evimizi açıyoruz. Allah'ın izniyle.
Bismillah diyelim. Evet, geldik evimize. Gördüğünüz gibi bugün tadilatımız başlıyor. Her şey çok güzel olacak. Bakalım burayı nasıl bir hale çevireceğiz. Böyle bahçemiz, burası damımız ve arka bahçe, arka tarafta da meyve bahçemiz var. Bakalım uzun zamandır kendi yerimiz olsun, kendi yerimiz olsun dediğimiz bu evimiz ne hale gelecek? Şöyle size manzaraları da göstereyim ben. Bakın bu balkonumuzdan görüntü. Yukarı doğru köye çıkıyor. Biz köyün girişindeki ilk eviz. Aynı zamanda evin arka tarafı da var. Alabildiğine bakın. Zeytinlik buralar. Buralar hep değişecek. Pencereler, kapılar, içerler. Dış cepheyi şu an dış cepheye bir şey yaptıramayacağız. Çünkü fiyatlar çok yüksek. Dış cepheyi falan da işin içine katınca çok masraflı çıkıyor her şey. Şimdi tabii bu evi ne kadar yaptırıyoruz? Bunu herkes bunu merak ediyor muhtemelen. Onunla da ilgili bilgi vereyim size. Ve evimize girdik. Bunları buradan köyden birilerine vereceğim. Onları istediler. Evet, bakın. Kutu gibi küçük bir ev. Şu an buradan böyle görün. Bakalım bir ay sonra bu ev ne hale gelecek. Hep beraber yaşayıp göreceğiz. Banyomuz. Burayı mutfak olarak kullan kullanıyorlarmış. Sonra buraya almışlar mutfağı. Bu duvar yıkılacak ve burası mutfak ve salon bir olacak o odayla. Bu evimizin bütün duvarları yıkılacak, kırılacak, yerler, parkeler, her şey de dökülecek, tavan yıkılacak, pencerelere pimapen yapılacak, kapılar değişecek. Ee, şu karşı duvara pencere açılacak, oradan ışık gelsin diye. Ee, buraya çelik kapı yapılacak. Evimiz, e, bu kapılar yükseltilecek. Benim boyum boyum kadar biraz yükseltilmesi gerekiyor. Mutfak yapılacak. Buraya aynı zamanda bu duvar yıkılıp e, mutfak buraya yapılacak. Buraya böyle tezgah dönecek şekilde uzun bir U şeklinde bir mutfağımız olacak. Salonla bitişik.
Şu an evimizin içi yapılacak. Aynı zamanda kalorifer tesisatını yaptıracağız. Elektrik, su tesisatı sıfırdan yeniden yapılacak. Ee, evimizin çatısı Allah'a şükür güzel. Ustamız ona baktı. Bir sıkıntı görmedi. Ee, bu şekilde bu söylediklerimin hepsiyle beraber mutfak da dahil, banyo her şey dahil altmış üç bin liraya yapılıyor. Normalde dış cepheyi falan kattığımız zaman fiyat çok daha yüksek çıkıyordu. Ee, mesela biz bu balkonu da camekan yaptırmak istiyorduk. Kışın hani burada da oturabilmek için yazında camekanı açıl-, açılacak şekilde yapılacaktı. O sırf bu tek başına yirmi altı bin lira mı otuz bin liraya yakın tutuyor. O yüzden onları şimdilik erteledik çünkü o kadar bir bütçemiz yok. Ee, evi bile zor aldık yani gerçekten. Evi altı yüz otuz altı yüz elli metrekare arazisi var. Ee, iki katlı bir ev. Altta da bir tane taş odamız var. Onu da, e, diğer videolarda görmüşsünüzdür. Gene gösteririm ben size gün içerisinde. Bu evimizi iki yüz altmış bin liraya aldık. Ee, burası köy içi imarlı. Ee, hani bir zeytin bahçesi falan değil. Tamamen arsa olarak geçiyor. İmarlı köy içi diye. Ee, çeşitli bir sürü meyve ağacımız var. Damımız var. Evin arka tarafını da size şuradan göstereyim. iki yüz altmış bin liraya aldık. Ee, açıkçası bu köy için çok uygun bir fiyata geldi bizim için. Ee, fiyatlar çünkü ya aslında çok uygun değil ama şu an fiyatlar çok yükseldiği için, e, bu depremden ve koronadan dolayı bize burayı satanlara buradan çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bize çok yardımcı oldular. Burası da arka bahçemiz, şöyle gördüğünüz gibi. Üst taraf orman, çalılık. Evimizi iki yüz altmış bin liraya aldık. Ee, faizler düşükken ben bir miktar kredi de çekmiştim. Ev almak istiyorduk çünkü hazır faizler de düşüktü. Ee, çektiğim faizi de borsada değerlendirdim doğrusu gerekirse. Ee, ama tabii iki yüz altmış bin lira artı altmış üç bin lira, e, kaç? üç yüz yirmi üç bin lira yapıyor. Yanlış hesaplamadıysam. O yüzden, e, bize bayağı bir masraf şey oldu, pahalıya denk geldi. Bizim o kadar bir bütçemiz yoktu açıkçası ama işte krediyle falan, borsanın yükselmesiyle falan biraz destek oldu bize, e, almamızda. Ama şu an biraz kredi borcumuz var. O yüzden Evimiz yapıldıktan sonra çok güzel çalışmamız gerekiyor. Ee, artık kendimizi <coughs> iyi bir şekilde geçindirecek burada bir şeyler yapmamız gerekiyor. Hayırlısı diyelim bakalım. Önemli olan kafamızı sokacak bir yerimiz, kendimize ait bir yerimiz oldu. Sıkıntı çekmeden, bir şeylere göğüs germeden de bir şeyler gerçekleşmiyor maalesef. dört yıldır Muğla'da dünya kadar kira ödedik. Ee, bu sene tekrar neredeyse on beş yirmi bin lira senelik gene kira verecektik. En azından o para şu an tadilatın bir kısmına gitmiş olacak. Aslında vereceğimiz kiraları düşündüğünüzde bu tadilat e, tamamen kendimize, bize yarayacak bir şey. Kendi evimiz sonuçta. O zaman bakalım ne olacak. Çok konuştuk. Ustaları bekleyelim artık, çalışmaya neler olacağını hep beraber yaşayıp görelim. Evet, ustalarımız geldi. Tahsin abimiz, daha önce tanışmıştınız. İzmir'in en iyi dekorasyoncusu <laughs> kendisi. Turgay abi de, Turgay ustamız da evi baştan sona yıkacak, kıracak.
Evet.
Artık iyi bir şeyler yapacak.
Evet, çıkacak. Sonucuna bakacağız. Çok güzel şeyler olacak yani.
Evet, adım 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 çekeceğim size fırsat buldukça geldikçe.
Evet.
Ee, ustamız bakalım nasıl iş çıkaracak. Ee, güzel referansları var, gördük yani.
Aynen.
Ee, o yüzden hep beraber izleyelim.
Tamam.
Evet. Buramız mutfak olacak. Buraya kocaman bir pencere açacaklar.
Burası tamam.
Buradan arka bahçemizi seyredeceğiz mutfakta çalışırken. Evet, şimdi mutfak sökülüyor, o duvar yıkılacak. Boş. Evet, tuvaletimizin şu tavanında bir çıkıntı vardı. Bu çıkıntı kırılacak. Tavan şöyle dümdüz bir hal alacak. Burayı kontrol ettiler. Burası kiriş değil, içinde demir de yok. Eskiden burası iki ayrı bölme tuvaletmiş. O yüzden bölmek için kullanmışlar. Buralar yıkılacak. Buraların her yeri yıkılacak. Buralar tekrardan sıfırdan bir banyo yapılacak buraya.
Çünkü ayaklar kırılıyor.
Evet, mutfak da söküldü. Evet, şimdi bu duvarın yıkımına başlanıyor. Burası yıkılınca salonumuz bayağı bir genişleyecek. Şöyle göstereyim.
Evet. Evde tadilat tüm hızıyla devam ediyor. Ben şimdi çarşıya geldim. Bakın Dolunay'ın yanına at aldım demek isterdim ama tabii ki almadım. Birisi atını bir yere götürüyor, nakliye ediyor. Ne kadar güzel. Burası hayvancılık bölgesi. Ee, burada bu şekilde farklı atlar, hayvanlar görmek beni mutlu etti açıkçası. Evet, bakın burada başka at besleyenler de var. Dört tane atı var. Çok güzel. Bunlarla tanışırız inşallah bir gün. Komşularımız çok tatlı. İlk komşumuzla tanıştım. Karşıdaki oturan komşumuz. Çok tatlı bir aile. İnşallah Allah e, göründükleri gibi iyi insanlar çıkarsın karşımıza. Bir aksilik olmasın. Ev alma komşu al diye boşuna dememişler. İnşallah iyi komşular istiyoruz hayatımızda, bakalım hayırlısıyla. Bakalım ustalar ne yaptı? Ben bir çarşıya inmiştim. Ustalara yiyecek bir şeyler aldım. Şimdi gidiyorum evimizin bakalım nerelerini yıktılar, ne yaptılar, son durum ne? Artık videoyu orada sonlandıracağım. Ustamız açmışsınız evi. Duvarları yıkmışsınız. Elinize sağlık. Vallahi on numara oldu. Evet, evden bayağı dökülüyor her şey. Gördüğünüz gibi kırılmış, dökülmüş. Bakalım yukarıda neler olmuş. Evet, evimizdeki çalışma tüm hızıyla devam ediyor. Gördüğünüz gibi buraya pencere açıldı. Ustalarımız çalışıyor. Mutfağımıza da pencere açıldı.
Şey, fotoğrafları çekip de Tahsin abi yapsana. Fotoğrafları çekip Tahsin abi.
At, atacağım atacağım.
Ya, ya Engin, bak burası iniyor abi. Yarın bunları da indiriyoruz böyle. Kıracağız yani, sıfır olacak. Düz. Ha. İniyor onlar. Ben matkapla yokladım. Dikkat et. Hem dursun, yarın şey yaparız.
Bitti mi bugünkü mesaimiz abi?
Bugünkü bu kadar yeter artık.
<laughs> Artık yarına devam. Elinize kolunuza sağlık. Val sağ olun valla.
Bir günde yani bu kadar.
Allah kuvvet versin size.
Amin inşallah.
Ama güzel oldu. Ferahladı, ev açıldı.
Çok güzel oldu, evet. Şimdi bittikten sonraki halini hayal ediyoruz.
Daha güzel yapacağız.
Daha iyi olacak.
Siz hayal ediyorsunuz da ben <laughs> pek hayal edemiyorum.
Daha da güzel olacak.
Güzel olacak inşallah, evet. Burası mutfak olacak. Salonla bitişik bir şekilde.
Doğayla iç içe bir ev.
Burası mutfağımızın penceresi. Küçücüktü. Burayı büyüttü ustalarımız. Mutfak manzaramız da bu. Yusuflu Köyü. Zeytin Diyarı.
Ha? Penseyi de alın. Penseyi de alın.
Evet, bugünlük bu kadar. Evimizin yapıldıkça videosunu paylaşacağız. Ustalarımız çalışıyor.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Abone olmayı unutmayın. Ustamızın dediği gibi. Beğeni de atın. Evet.
Hasan sen bu işleri biliyorsun ha.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Usta var mı diyeceğim bir şey?
Sağlığınız, kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.